Çanakkale Ruhu konulu konferanslarını sunmak üzere Erciyes Üniversitesi Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Bölümü öğretim görevlisi Sayın Ahmet Nedim Kilci'yi sahneye davet ediyorum.
Bu yıl Çanakkale Zaferi'nin 107. yılı. Hocam 108. Hayır 107. Hala 108 olmadı. Niye derseniz Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü 9 Ocak 1916'dır. Son düşman askeri Seddülbahir'den Boğaz'ı terk ettiği gün zaferdir. Ve bugün girerken birkaç öğrenciden duydum. Ya bugün 18 Mart değil diyorlar. Doğru. En büyük hatamız şu. Yıllarca sadece Çanakkale Milli Mücadele 15 Temmuz hangi günü derseniz deyin, sadece andık. Ve hocam metrekareye 6000 mermi, sadece şunu söyleyeyim yeter mi? Mustafa Kemal ile General Fahrettin Altay, o zamanlar tabii general değil, Albay Fahrettin Altay'a su taşıyan bir çocuk var. Askerlik yapanlar bilir, su taşıyanlara saka derler. Çocuğun yaşı 16. Herkes kaya dibine siniyor, şehit oluyor, duvarın arkasına geçiyor, sipere yatıyor, şehit oluyor. Bu çocuk 6 aydır tek bir mermi dahi sıyırmamış. Mustafa Kemal'e gelip duygulanıp soruyorlar. Paşa bu çocuğu gördün mü? Yarbayım, albayım çocuğu gördünüz mü? Gördüm diyor. Peki ne buyurursunuz deyince ne diyor? Savaş meydanlarında yağan mermi yağmuru, o yağmurdan ürkmeyenleri ürkenlerden daha az ıslatır diyor.
Bir oğlum vardır uzun boyludur, rengi kızıl ya. Bir kızım vardır kaşları hilaldir, adı Sakarya. İşte benim ben Anadolu'yum. Ben Türk'üm, Kürdüm, Zazayım, Lazım, Çerkez'im, Dadaşım. Dedik ya bir babanın oğluyum, yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Lazım, Hazar Denizi'nde Abazım. Bir elimde kemençe, bir elimde sazım. İşte benim, ben Anadolu'yum. Ben yurtta sulh, cihanda barışım.
Manisyon ödülleri kapsamında birinci gelen Yeşilyurt Anadolu Lisesi öğrencisi Elif Burtaşkıran'a ödülünü takdim etmek üzere Vali Yardımcısı Sayın Muhammed Deniz Kılınç'ı sahneye davet ediyorum.